Atmosferden büyük miktarda karbondioksiti emip depolayarak dünyanın ikliminin düzenlenmesinde çok önemli bir rol oynar. Bu sürecin nasıl çalıştığını ve derin deniz ekosistemlerindeki değişikliklerin dünyanın iklimini nasıl etkileyebileceğini hala tam olarak anlamış değiliz. Bununla birlikte derin denizin dünyanın iklimini düzenlemede oynadığı kritik rol bilim insanlarını büyüleyen bir başka alan. Çünkü bu derin denizler küresel karbon döngüsünün önemli bir bileşenidir. Derin deniz atmosferden büyük miktarlarda karbondioksit emip derin okyanusta depolayarak bir karbon yutağı görevi görür. Bu süreç atmosferdeki karbondioksit miktarını azaltarak insan kaynaklı iklim değişikliğinin etkilerini de hafifletmeye yardımcı olur. Okyanusun biyolojik pompası bu karbon döngüsünün kritik ve önemli bir bileşenidir. Fitoplankton ve okyanus yüzeyinin yakınında yaşayan küçük fotosentetik organizmalar atmosferdeki karbondioksiti emer ve onu büyümek için kullanır. Bu organizmalar öldüklerinde depolanan karbonu yanlarında alarak okyanusun dibine batarlar. Bununla birlikte biyolojik pompanın verimliliği, sıcaklık, besin mevcudiyeti ve derin deniz organizmalarının davranışları dahil olmak üzere bir dizi faktör